Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda da arkadaşlar başlıktan anlayacağınız gibi yeni gelen güncelleme hakkında ve bildirimlerle ilgili bir şey göstereceğim size. Ve sonrasında benim kullandığım temaları göstereceğim ve şarj animasyonlarını göstereceğim arkadaşlar. Bir dokuz on tane tema var. Temaları zaten daha önce nasıl yüklendi, nereden yüklendi başka bir videoda göstermiştim. Şöyle ekran kapanmasın. E, ışını, ışığı kapattım. Karanlık ortamda çekiyorum arkadaşlar. E, neden derseniz çok fazla e, ekrana yansıma geliyordu. O yüzden ışığı kapatmak durumunda kaldım. E, şu anda ekran, ekran parlaklığını fullde. Full'den biraz düşüreyim şöyle. Şu an şu an iyi gibi. Şimdi e, temayı göstereceğim için arkadaşlar standart temaya geçtim. Videoya başlamadan önce de arkadaşlar kanalımıza abone olursanız sevinirim. Yorum yaparsanız ve beğenirseniz, tabi beğendiyseniz beğendim butonuna, beğenmediyseniz de beğenmedim butonuna basabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar iki üç gün önce Türk Türkiye'de satılan yani T R ROM'lara bir güncelleme geldi. Pardon. Bu güncelleme ile arkadaşlar benim gördüğüm iki tane özellik eklenmiş. Sizle paylaşmak istiyorum. Şunu da şöyle kaldıralım şuradan. Ekranımız temiz olsun. Şöyle. Bu standart temamız arkadaşlar. Şimdi öncelikle ne özellikler gelmiş? Şuradan ayarlara girelim arkadaşlar. Telefon hakkındaya bakalım. Burada arkadaşlar T R ROM, yani şuradaki yazan, görebiliyor musunuz şu anda bilmiyorum. Biraz kamerayı yaklaştırayım. Şöyle sonra tekrar yerine koyuyorum. R J U T R X M. Arkadaşlar bu telefon Türkiye'de Türkiye garantili olarak satılıyor. Tabi bu ROM'lar değişebiliyor. Ee, bunu silip yerine farklı bir ROM kullanılabiliyor. Şimdi arkadaşlar ayarlara geldik. Ayarlarda önce pil tasarruf moduna geliyoruz arkadaşlar. Burada pil tasarruf modunda daha önceden sadece ultra pil tasarrufu ve pil tasarruf modu vardı. Burada şimdi üç tane bölüm oluştu. Şu şekilde gördüğünüz gibi şöyle gene yaklaştırayım ben kameraya. Dengeli, güç ve performans olarak. Burada performansa getirdiğiniz zaman şu şekilde tıklayalım. Burada altta diyor ki cihaz performansı gelişecektir. Bu güç tüketimini arttırabilir ve aşırı ısınma sorunlarına yol açabilir. Yine de açılsın mı diye uyarı veriyor arkadaşlar.
Tamam dersiniz. Bakın şarj süresi yirmi bir nokta kırka düştü. yirmi bir saat kırk. Şimdi dengeliye geldik. Aşağı yukarı bir saat sekiz dakikalık bir fark var. Ve güç moduna geldik arkadaşlar. Bu güç modu da pil tasarrufu modu. Ee, benim sosyal medyada ve bazı e, forumlarda karşılaştığım en çok sorulardan bir tanesi arkadaşlar. E, pil tasarruf modunu aldığımız zaman telefonumuzun pili zayıflar mı, ömrü gider mi? Arkadaşlar bununla ilgili ben e, biraz araştırma yaptım ve Mi Communicator diye bir uygulama var. Bu uygulamada arkadaşlar bununla ilgili açıklama yapmışlar. Hiçbir şekilde arkadaşlar telefonunuzun piline zarar vermez. Bunun e, pil güç modu, pil tasarruf modu arkadaşlar arka planda çalışan uygulamaları kapatıp pilinizin biraz daha uzun ömürlü olması, yani uzun süre dayanması günlük olarak. Şurada mesela ekran süremiz var. Ben daha önce de sekiz saat alıyordum. yedi sekiz saat civarı. Yine aynı şekilde alıyorum. Şurada ekran süremiz var arkadaşlar. Yaklaştırayım şöyle yine kameraya. bir saat kırk yedi dakika diyor. Şu an e, yeni şarj ettim bugün akşam üzeri. O yüzden o şekilde gösteriyor. Sadece buradaki ekran sürenizi ve işte gün içerisindeki şarj süresini uzatıyor. Onun dışında etkilediği bir durum yok pil tasarruf modunun. İkinci bir özellik de arkadaşlar, ek ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Burada ek ayarlarda bellek uzantısı geldi arkadaşlar. Burada depolama birimimizin bir kısmını e, RAM olarak ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Bizim iki yüz elli altı gigabaytlık hafızamız olduğu için depolama alanımı işgal etmek için e, üç gigabayt RAM ekle. Bu özelliği yalnızca cihazınızda yeterli depolama alanı mevcut olduğunda kullanın demiş. Yani bizim şu an için e, yeterli yerimiz var. Şimdi üç gigabayt şu an açık. Yine ek ayarlardan bunu kapatabilirsiniz. Ama yeniden başlatmanız gerekiyor diyor. Daha sonra diyelim. Tekrar şunu şöyle yapalım. Yani yeniden başlatmanız gerekiyor diyor. Uyarı veriyor. Bakalım depolama alanında telefon hakkında geldiğimizde burada bakın iki yüz elli altı gigabaytlık yine gösteriyor. Boş alanı. Burada ayrıyetten bir bellek kullanımı vesaire diye bir şey gelmiş mi ona bakıyorum. Yani şu an için öyle bir eklenti burada bir görünecek bir şey yok. Güncelleme hakkında anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Bir de şu var. Her güncelleme geldiğinde bu benim takip ettiğim sosyal medya ve forumda herkes bu ekran görüntüsünü alıyor. Arkadaşlar güncelleme gelmiş, güncelleme yapalım mı? Arkadaşlar İşte şu gelmiş, şunu yapalım mı? Arkadaşlar bu güncellemeler hem güvenlik açısından önemli güncellemeler, hem güvenlik açıklıkları kapatılıyor.
Hem de telefonumuzun çalışmasındaki yazılımlardaki hataları, hataları azaltmak için yapılıyor. Bu güncellemeleri yapın bence. Yani ben şahsen her yeni gelen güncellemeyi yapıyorum, otomatik olarak başlatıyorum. Yani en azından telefonunuzdaki sos güvenlik açığı varsa onlar giderilmiş olur. Hatalar varsa yazılımla ilgili bu hatalar giderilmiş olur. En azından telefonunuzu güncel tutarsınız ve hatalardan kaçınmış olursunuz. Şimdi arkadaşlar gelelim temalar kısmına. Temalarla ilgili daha önce bir video çekmiştim herhalde, tam hatırlamıyorum şu anda. E, temalarla ilgili de arkadaşlar temalara girmeden önce şöyle ben size bir temalar sayfasını bir göstereyim. Şöyle temalara giriyorum arkadaşlar. Temalar ekranını gördüğünüz bu şekilde. Burada işte kategori, top, işte new, işte dark mode falan var. Burada arkadaşlar duvar kağıtları, zil sesleri. Burada da benim profilim, yani kullanmış olduğum temaların işte ayarları falan var. Buradan düzenleme yapabiliyorsunuz. Daha önce indirmiş olduğunuz zil seslerini, işte duvar kağıtlarını falan buradan, ekran kilitlerini buradan görebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar kilit ekranları var. Kilit ekranını değiştirebiliyorsunuz daha önce indirdiğiniz temalardan. Şimdi buraya tekrar geleceğim arkadaşlar. Gelmeden önce ayarlara giriyorum arkadaşlar. Buradan ek ayarlardan bölgeyi arkadaşlar Hindistan yapıyorum. Daha önce bunu göstermiştim. Ee, buraya kartlara onu da eklerim arkadaşlar. Yazı stilleri açılıyor ve farklı temalar geliyor. Temaları bir de aratmadan önce, bir tema ismi paylaşılıyorsa bu temaları aratmadan önce bunu yapın ve aradığınız bütün temaları büyük ihtimalle bulacaksınız. Şimdi temalara geldik arkadaşlar tekrardan. Bakın görünüm değişecek. Yani görünüm değişecek derken buradaki bakın değişen ekranlar ee, farklılaştı. Ve arkadaşlar şuraya alt kısma, şuraya şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum, ekrana sığıyor mu? T harfi geldi. Daha öncekinde şu T harfi yoktu. Yani yazı fontları, yazı stilleri yoktu. Bölgeyi Hindistan yaptığınızda bunlar açılıyor. Buradan beğendiğiniz tarzda yazı stilini telefonunuza uygulayabilirsiniz. Bunu daha önce göstermiştik bir videoda. Şimdi arkadaşlar ben temalara tekrar geleyim. Benim kullandığım, beğendiğim temaları göstereyim size şu an. Şimdi arkadaşlar genel olarak ben kilit ekranını şöyle saat kadranı olan temaları seviyorum. Önce şu bununla başlayalım. Bu tema ismi Bamox diye yazıyor arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. Gördüğünüz üzere. Şöyle uygula diyeyim arkadaşlar. Şimdi değil diyeyim. Yazıcı yüklediğiniz zaman arkadaşlar e, temayı güncel değiştirdiğinizde yazı stilini de değiştiriyor. Eğer yazı stili de değişsin istiyorsanız arkadaşlar oradan yeniden başlatın. Temanızla uygun yazı stili gelecektir. Şöyle ben şarja da takayım. Şöyle temaları kapattım arkadaşlar. Duvar kağıdı bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Ekranı kilitliyorum.
Ekranı kilidini açtım arkadaşlar. Şöyle elime aldım telefonu, standdan kaldırdım. Şarja takıp ee, şarj animasyonunu göstermek istedim. Bunda şarj animasyonu var mı şu anda bilmiyorum. E, ek, kilit ekranı bu şekilde arkadaşlar. Şöyle tarih, saat şu üstte yüzde seksen üç pili gösteriyor arkadaşlar. Altta dijital saat var tekrardan. Şu orantıyı biraz yakalayamamışlar. Şu üstte pil göstergesini tam böyle on ikinin üzerine getirselermiş e, biraz daha güzel olurmuş. Şurada da renk değiştiriyor. Burada arkadaşlar şöyle altta bakın bir saat şekli var. Ona bastığınız zaman şöyle saatin arka planı ve bazı değişik saat stilleri geliyor şekline. Şimdi telefonu şarja takalım. Evet arkadaşlar, şarja taktım. Şu anda şu şekilde şarj ediyor. Bu arada şu küsuratlar yetmiş yedi falan yoktu. Bu güncellemeden sonra geldi arkadaşlar. Evet, şarja taktığımızda bunda bir şarj animasyonu yok. Kilitleyelim ekranı. Şöyle kilitledim arkadaşlar. Açayım. Evet, burada bunda bir şarj animasyonu yok. Şu anda parmak iziyle açtım ekranı. Ee, başka burada göstermek istediğim temalarda, heh, pardon, şurada bir özellik daha vardı bu temada. Kilitleyelim ekranı arkadaşlar. Şurada, pardon gösteremedim. Bir geri geleyim. Açmam lazım herhalde. Hı. Evet arkadaşlar, şurada sağ alt köşede de şöyle bir tuş var. Buna basıyoruz arkadaşlar. Burada bastığımız zaman mesajlar, işte YouTube, e-mail, kamera, e, tarayıcılar, işte telefon, mesaj gibi kısa yollar geliyor, ayarlar gibi. Buna basıyoruz ayarlara. Ama açılmıyor gördüğünüz üzere. Yani sadece simge olarak koymuşlar. Veya işte mesela şurada maile basayım. Maile bastım arkadaşlar. Ya da tuş kilidini mi açmam lazım önce? Ama parmak iziyle açtım ama aa, açıldı gördüğünüz gibi. Mail açıldı. Demek ki bazıları çalışıyor, bazıları çalışmıyor. Bu şekilde tekrardan temalara girelim. Bu ilk temamızdı. İkinci tema arkadaşlar. Yine benim beğendiğim temalardan. Temayı arkadaşlar bayağı beğendim. Bir de arkadaşlar şöyle ekranda göstereyim size. Mesajlaşma ve arama kısımları burada farklı gösterebiliyor. Sisteme yüklediğiniz zaman burası değişmez. Türkiye ROM'lar için söylüyorum. Neden değişmez? Bizim kullandığımız ROM'larda Google arama ve Google mesajlar uygulaması var. O yüzden oradaki e, temalar değişmiyor. Bilginiz olsun. Onu da bilgisini vereyim. Uygula diyeyim arkadaşlar. Şimdi değiş diyorum tekrardan. Bu tema hakkında da arkadaşlar temanın ismine de bakmayı unuttuk. Arkadaşlar Summer diye yazıyor burada üstte. Bu tema arkadaşlar bayağı bir pil tüketiyor. Bunun nedenini şimdi size göstereceğim. Söyleyeceğim de. Şöyle temaları yine kapatayım.
Şimdi tema ayarlarına geleceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar temada burada görüyorsunuz hareket ediyor ve gece şu anda. Bunu şurada ayarlar var, pardon. Şimdi <laughs> evet, kusura bakmayın. Bazen e, kadrını göstermeyi, e, sığdırmayı unutuyorum. Şurada arkadaşlar bakın şarj olduğunda daha şurada şarj animasyonu bu temada var. E, şuraya basıyorum arkadaşlar ayarlara. Buradan tekrar ayarlara basıyorum. Burada arkadaşlar Paper Wall var. Bu kapalı konumda kalacak. Burası da işte e, preview bölümü. Buradan arkadaşlar ön izlemeye basıyoruz. Telefonunuzun saatine göre gün, gece ve akşam döngüsü oluyor arkadaşlar. Bunu buradan stop diyorum. Bu temanın e, wallpaper buradan arkadaşlar gün batımı ve sanırım gün batımı ve gün doğumunu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Saati şöyle yaklaştırayım ben. Saat sıfır yedide işte yedide gün doğumu oluyor. Akşam on altı otuzda da e, hava kararıyor diye ayarladığınızda bu tema bu şekilde dönüyor. Bunu buradan otomatikle şu anda manuel olarak ayarlayabilirsiniz. Bir de arkadaşlar bunu e, arka plan ekranın arka planında ana ekranınıza da ayarlayabilirsiniz. Şu an zaten yine hareket ediyor. Bir tane gemi geçti bu tarafa doğru. Bu döngü devam ediyor. Yalnız bu e, ekstra bir e, güç harcıyor. Bir de bakın burada temalarda buradaki e, ayarlar kısmındaki menüde de değişiklik oluyor. Bunu bir öncekinde göstermeyi unuttum. Zaten en son yine ona dönerim, orada göstermiş olurum. Burada pil performans bölümüne geldiğiniz zaman arkadaşlar burada bir şarj harcaması oluyor ekstra bu tema ile ilgili. Yani bu da arkada döngü ve işte şeylerden dolayı güç tüketimini yükseltiyor. Yani şarjınız daha çabuk bitebilir. Ee, diğer bir temada arkadaşlar yani böyle göstermiştim. Şöyle ekran olarak göstereyim ben size. Bu da aynı şekilde siyah bir tema. Bu da bir güzel bir şöyle kadranı var. Bu da değişebiliyor arkadaşlar. Kadranı farklı bir modele geçebiliyor. Sanırım iki model vardı bunda. Ve iki diğer bir beğendiğim temada arkadaşlar şu. Şunu şöyle göstereyim arkadaşlar. Pixel Plus O S diye yazmışlar. Sanırım aklıma gelmedi. OnePlus'ın olabilir arkadaşlar. Ya da Oppo'nun olabilir. Hangi olduğunu hatırlamıyorum. Arkadaşlar bunu uyguladım. Şimdi değil diyorum tekrardan.
Şöyle kapatayım. Arka plan değişti. Şöyle arkadaşlar bakın şarj animasyonu bunun da bu şekilde geliyor. Şurada Human yazısı var. Saat ve kadran bu şekilde. Bunda da e, burada bir iOS teması var arkadaşlar. Bunu e, bir aylık kullanım testindeyken kullanıyordum. Çok sorun oldu. Bu temayı da sizlerle yine paylaşmış olayım. Şöyle arkadaşlar. Simgeler olsun. Burada bir farklı bir saat oluyor. Ben buraya hava durumu uygulaması yüklediğim için arkadaşlar şarj animasyonu da burada bu şekilde normal. Bir de arkadaşlar şu şekilde aşağı doğru kaydırdığınız zaman buraya kontrol paneli geliyor bu temada. Bu tarafa doğru kaydırdığınızda şöyle göstereyim ben size. Takvim, hava durumu vesaire geliyor arkadaşlar. Burada işte kamera ve ışığa ulaşım var. Şuraya alt çizgi koymuşlar. Evet arkadaşlar, bu temada böyleydi. Ben yine en son kullandığım temaya geçeyim. Burada arkadaşlar temalar biliyorsunuz premium'da yazsa ücretsiz. Buradan indirebiliyorsunuz. Bakın şu temada hemen gözüme çarptı. Bakın arkadaşlar şu şekilde. Bu tarz temaları seviyorum ben. Ücretsizmiş hatta. Ha bir de arkadaşlar bir tane de e, Telegram grubu var. O grup, o tema te, konuşamadım daha. <laughs> Telegram grubunu da sizlerle göz paylaşayım. Eğer linkini paylaşabilirsem onun linkini de oraya altı açıklamalara eklerim. E, temalarda arkadaşlar burada e, kategorilerde istediğiniz gibi temayı bulabilirsiniz. Neon, işte bakın burada neon diyor. Zevkinize göre işte grafik, neon, işte burada bir sürü kategori var. Burada istediğiniz kategoriye göre seçebilirsiniz. Ben dediğim gibi daha çok böyle ekranda saat kadronu olan temaları seviyorum. Mesela şu da güzel bir temaya benziyor. Şöyle göstermiş olayım. Ben kullandığım temaya geçeyim arkadaşlar. Temalara geleyim. Şunu kullanıyordum en son. Yine buna geçeyim. Duvar kağıdı olarak da arkadaşlar duvar kağıdını da göstereyim. Bu duvar kağıdı benim bayağı hoşuma gitti. Canlı bir duvar kağıdı kullanıyorum. Yine buradan duvar kağıtlarına geleyim. Canlı duvar kağıtlarım. Şöyle bir tane var zaten. Şöyle uygula diyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar duvar kağıdı bu. Duvar kağıdının ismi neymiş? Yazıyor mu? Yazmıyor burada. Şöyle yapayım. Canlı duvar kağıdı yazmıyor arkadaşlar ismi. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ara Flames.
Evet arkadaşlar, Flames yazdığımız zaman arkadaşlar şöyle canlı duvar kağıtlarında bir tane böyle yüksek ateş var. Şu ortadaki e, düşük ateş altta şöyle bir görüntü oluyor arkadaşlar. Kilit ekranında değil de şöyle göstereyim. Şöyle bir görüntü oluyor arkadaşlar. Gayet de hoş, güzel duruyor. Tabi şarjınızı biraz çabuk bitiriyor ama e, yine de beğenenler için tavsiye ederim. Şu şarjdan takayım. Tekrar standa dönelim arkadaşlar. Temalar kısmında da bahsedeceklerim bu kadar arkadaşlar. Güncellemeler hakkında bir şeylerden bahsettim. En son bir de arkadaşlar bildirimlerden bahsedeyim. E, şimdi bildirimlerin geç kalma, geç gelme durumu vardı. Böyle bir sorun var. Çoğunluk kişi bundan yakınıyor arkadaşlar. Benim de bununla ilgili bazı söylerim, söylemlerim vardı. Arkadaşlara bilgi vermiştim. Yani şu şu konuda. Ee, arkadaşlar öncelikle mesela hangi bir e, şeyden bildirimler geç geliyor? Örnek veriyorum WhatsApp'tan. Basık tutuyoruz arkadaşlar WhatsApp durumuna. Şuradan uygulama bilgisine tıklıyoruz. Uygulama bilgisinde diğer izinlerde arkadaşlar burada, burada kilit ekranında görüntüle var. Bunu açıyoruz arkadaşlar ve burada pil tasarruf modu var. Ve pil tasarruf modunu kısıtlama yok diye getirirseniz arkadaşlar e, bildirimler gelir. WhatsApp'tan falan da geliyor arkadaşlar ama Wi-Fi'de geliyor. Şeyde gelmiyor. Mobil veride gelmiyor. Neden gelmiyor mobil veride? Onu da hemen göstereceğim size arkadaşlar şimdi. Mobil verideyken bildirimler geç geliyorsa büyük ihtimalle ben bundan kaynaklandığını düşünüyorum. Şimdi deneme şansım yok. Onu size göstereyim. Şimdi pil performansa geliyoruz arkadaşlar. Pil performansta sağ üstte burada ayarlar var tekrardan. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Ayarlara geldiğimizde burada cihaz, şöyle yaklaştırayım. Cihaz kilitlendiğinde mobil veriyi kapat var. Cihaz kilitlendiğinde ön belleği temizle var. Bunlar açık olduğu zaman beş dakika sonra arkadaşlar, örnek veriyorum. Ekranı kilitledikten sonra, ekran kilidi girdikten beş dakika sonra mobil veri kapanıyor pil tasarrufu için. Eğer bunu asla yaparsanız ve bildirimleri dediğim gibi ek kilit ekranında göster, e, pil tasarruf kısıtlamasını kapatırsanız yine gelir. Yani WhatsApp'ta pil tasarrufları, WhatsApp'ta pil tasarruf kısıtlaması kapalı değil. Fakat Wi-Fi bağlıyken kilit ekranında bildirim geliyor. Ama burada mobil uygulamada e, mobil veride, mobil uygulamada demişim. Mobil veride bu açık olduğu için e, WhatsApp bildirimleri olsun, diğer bildirimler olsun, ekranı kilidini açmadan, bazen de uygulamaya girmeden. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Biraz uzun oldu. Kusura bakmayın. Umarım beğenirsiniz.
Bundan sonra arkadaşlar bu telefonla ilgili, Poco telefonla ilgili bir video daha çekeceğim. Bu videoda e, altı aylık kullanım raporu olarak çekeceğim arkadaşlar. Bir hafta on gün sonra zaten altı aylık kullanımımız altı aylık bir süreç olmuş olacak. Yani aslında o zamanı beklemiyorum ama e, farklı içerikler var aklımda. Hem onları yayınlamış olurum diye düşünüyorum. Eğer bu zamana kadar aklınıza takılan sorular varsa bu videonun altında sorabilirsiniz. Zaten açıklamalar kısmında yazacağım. Bu videonun altına sorun. Bir sonraki o altı aylık kullanım raporunda hem de sorularınızı yanıtlamış olayım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.